Malzemeler: bir adet hindi but, dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, sekiz diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz. Hindi butu hazırladığınız karışımla güzelce ovun. iki yüz derecede önce iki saat yağlı kağıda sarılı şekilde, ardından yarım saat üzeri açık olacak şekilde pişirin.